Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İlhan Berk Aksüyek. Ee, bu kanalda aslında hiç satranç videosu paylaşmadım. Ee, ama dört buçuk yaşından beri babamın yönlendirmesiyle bir satranç kursuna gittim. Satrança ilgi duydum ve satrançı oynamaya başladım. Şimdi ben dört buçuk yaşındayken e, babam beni bir tane evimizin yakınlarında satranç kursuna yönlendirdi. Ben de orada satrançı öğrendim. Daha hiçbir teori falan bilmiyorum ama satrançı öğrendim. Sonrasında işte e, kendi mantığım üzerine, yani o zamanki aklımla kendi mantığım üzerine oynamaya çalıştım. Babamla da oynadık. Çok bayağı bir defa. Şu anda da babam çekiyor. <laughs> Evet. Neyse. Sonra işte ben iki bin yirmi beşin Şubat'ından beri satrança artık büyük bir ilgi duymaya başladım ama çok büyük. Şimdi teorileri öğrenmek istedim. Turnuvalara katılmak istedim. Turnuvaya katıldım. İzmir İl Birinciliğine katıldım. Orada oynadığım oyunlardan bazılarını da belki sonradan sizlerle paylaşırım. Ee, işte öyle oldu. Zaten o zamanlar da bir teori bilmiyordum. İşte bu açılış hamlelerini öğrenmeme yani öğrenmeye istediğim zaman yani iki aydır falan ben teoriye ilgi duyuyorum. Açılışa. Oyun sonlarına da çalışmayı seviyorum. Ama açılış çalışıyorum genelde. Neyse. Ee, bugün İtalyan açılışını öğreteceğim sizlere. İstiyorsanız başlayalım.
Evet, başlayalım.
Tamam. Şimdi İtalyan açılışının klasik hamlesi nedir? E dört. Dünyada en sık kullanılan hamledir E dört hamlesi, açılış hamlesi. E beş ona en sık cevap verilen hamledir. İşte İtalyan şöyle at F üç, at C altı, fil C dört. Bu İtalyan'ın klasik hamlesidir. üç hamle bu. C dört, beş, at F üç, at C altı, fil C dört. Üçüncü hamlede İtalyan'ın klasik hamlesini oynadık şu an. Ee, burada önce bir fil C beş oynanılan İtalyan varyantına bakalım. İtalyan oyunu varyantına. Fil C beş. Buna da yani D üç gelebilirsiniz veya D üç yerine at C üç, at C üç, H üç rok yapabilirsiniz.
Ee, şimdi ben İtalyan oynadığımda, ben aslında daha sık İspanyol oynuyorum. Ama İtalyan oynadığımda, e, İtalyan oynadığımda daha çok D üç hamlesini kullanıyorum bu varyantta. E, D üç. D üçten sonra, e, bu arada böyle de bir açılış kitabım var. D üçe at F altı oynanılabilir. D altı oynanılabilir. İşte ne bileyim. Hatta B altı bile oynanılabilir bence. H üç, aman H altı da oynanabilir. Bir sürü şey var. Ama şimdi at F altıya bakacağım. At F altı sanırım araştırmıştım. Çok az bir farkla e, daha iyiymiş sanırım. Çok az bir farkla ama yani ondan da hiçbir sorun olmuyor. sıfır nokta bir kadar. Şimdi burada at F altıdan sonra e, rok atabilir beyazlar. Ben şu an siz daha iyi görün diye siyahtan gösteriyorum. Çünkü bu beyazda oynanıyor genelde. Beyazlar için konuşuyorum. Burada rok atılabilir. Hem D üç ile filimizin çaprazını da açmış olduk. At C üç oynanılabilir. İşte fil G beş gelinebilir. Bir sürü şey yapılabilir. Yani mesela
Nefes nefes borusunu nasıl açıyoruz burada? Onu da göster.
nasıl yani?
Nefes borusunu nasıl açıyoruz?
Hayır, hava bo- borusu o.
Tamam.
Orada burada roktan sonra işte arka sıralardan bir şey olmasın diye H üç oynanılabilir işte şahımızı saklamak için.
Hı.
Neyse. Şimdi at F altıdan sonra rok atılabilir. E, roka bakacağım. At, at C üçten sonra da rok at, atarsınız.
Hı hı.
Filinizi G beşten gelişebilirsiniz. Bunların hepsini yapabilirsiniz ama benim daha sık oynadığım bir varyantı gösteriyorum şu an. Şimdi D üç rok yaptık. At F altımıza çıktık. At F üç, fil C dört, fil C beş, at C altı. Şu anlık bu hamlelerin hepsini yaptık. Şimdi roka bil, e, bilgisayar demişim. Siyahlar da muhtemelen filinin çaprazını açmak için D altı oynanılabilir. Hem simetrik oluyor D altı oynanılırsa. E dört, E beş piyonları, D altı, D üç piyonları, C dört, C dört, C beş filleri. Bu da simetrik oluyor.
Şimdi burada bir yani siyahlar da D altı oynayabilir. Bence bu en mantıklısı. Çünkü hem filinizi daha erken açıyor. Zaten e, filinizi daha erken açıyor. Artı burada ama beyazlar için bir şey var. H üç geldiğinizde e, hem babamın dediği gibi hava boşluğu açılıyor. Hem de filinizin G dörtten gelişmesine izin vermiyor. F beşten de gelişemiyorsunuz. E altıdan belki gelişebilirsiniz. Ona da fil çarpı E altı var. Buna da double piyon oluyor.
Hı.
Bu ikili E altı ve E beşte piyonlar oluyor.
Hı hı.
Şimdi D altıdan sonra klasik bir e, İtalyan açılışı hamlesi olan benim de oynadığım C üç hamlesi oynanılıyor. Yani oynayabilirsiniz. Oynanılıyor değil. Birçok hamle oynanılabilir burada. C üçten sonra piyon yapımız gayet güzel. E dört, D üç, C üç, B iki, A iki. Bunlar zaten güzel bir piyon yapısı oluyor. Hem e, zaten filinizin çaprazı açık. Atı D ikiden gelişebilirsiniz. Yani size rahat oluyor. Rahatlaşıyorsunuz. Şimdi C üçte burada rok atılabilir. Ee, ve ondan sonra da at D iki gelişirsiniz. Çok pardon. At D iki gelişebilirsiniz. Belki filinizin çaprazı kapandı. Ama at D iki geliştikten sonra atınızı B üçe atabilirsiniz. Filinize bir atak var. Filinizi kaçabilir. Hem burada filinizin çaprazını da bir yandan açmış olursunuz. Bu İtalyan game, yani İtalyan açılışı hamleleriydi. Şu an şimdi farklı bir fil C beş değil de at F altılı çift at savunmasını göstereceğim. Şimdi tekrardan hatırlayalım. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört. Bu üç hamlede İtalya'nın başlangıç hamlelerini oynamış olduk. Demin gösterdiğim fil C beşli varyant. Bu sefer de at F altılı varyant, yani çift at savunmasını göstereceğim. Çift at savunmasında D üç yine gelinebilir. Çünkü at F altı ile E dört piyonuna saldırıyorsunuz. Savunmasız olan E dört piyonu.
Hmm, burada D üç ile koruyabilirsiniz. At C üç ile. Yani bence at C üçü daha sonradan gelişebilirsiniz. Yani bence daha sonradan yaparım ben onu. Ben o yüzden D üç gelirim. Genelde. Şimdi burada yine o da filini gelişmek isteyebilir. Çünkü zaten filini B, B dört şah yaparsa işte C üç, fil A beş, B dört gibi varyantlar da var. Sonra A beş sürüp filinizi düşürmeye çalışabilir. Onu da zaten A beş falan sürersiniz. Ama yani bu vezir kanadında çok güzel bir alan elde eder. Siyahlar. Ama beyazlar. Fil C beş gösteriyorum şu an. O da filin çaprazını açtı. Fil C beşe yine demin gösterdiğim gibi C üç, yani klasik filinin çaprazı açılıyor. Atınızı hala çıkabilirsiniz. Vezir kazanı, vezir kanadından alan elde edebilirsiniz. B dört ile falan. Hem vezirinizin de çaprazı açılıyor. Bundan sonra işte rok atabilir. Şahını güvence altına almak için. O da rok atmak isteyebilir. Ve böyle böyle devam eder. Çift at savunmasında. Dengeli bir konum oluşur. Şimdi fil C beşten sonra değişik bir varyant varmış. Onu yazmışım ben. İşte hemen göstereyim. E dört, E beş, at B üç, at C altı, fil C dört, fil C beş. Fil C beşte değişik bir şey varmış. Hmm. Güzel bir varyantmış. Beğendim. C üç oynuyorsunuz. C üçten sonra işte C beş, yani C üç oynayabiliyorsunuz. C üç oynuyordunuz. Hem D üç oynayabilirsiniz. D dördü hazırlıyorsunuz. Şimdi burada C üç oynayabiliriz. Şu an anlattığım varyantta. At F altı ya D üç yine aynı şeye çıkıyor. Aynı varyanta çıkıyor.
At F altı yerine işte at F altı yerine burada D altı da gelebilirmiş. D altıya da zaten burada D dördünüzü sürüyorsunuz. Burada da atak yapıyorsunuz tabii. Aldı, aldı. İşte belki buradan şah çekmek isteyebilir. Ona da at koyarsınız. Yani alırsa izole piyon yapısı ama yine konum size kalıyor. Çünkü merkezde iki tane çok güçlü piyonlarınız kalıyor. Bu da bir tane İtalyan açılışı hamlesi varyantıydı. Evet, benim e, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Son bir tekrar yapacağım. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört, İtalya'nın klasik ilk üç hamlesi ve buradan sonra anlattığım varyantlarda devam edebilirsiniz veya oynayabilirsiniz dediğim işte at C üç hamlelerinde falan yapabilirsiniz. Burada da gayet güzel bir varyant İtalyan açılışı. En çok sık kullanılan bir açılış zaten. Benim anlatacaklarım İtalyan açılışında bu kadardı. Ee, umarım bir şeyler öğretebilmişimdir. Bir katkı sağlayabilmişimdir. Ee, teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca e, yorumlardan da istediğiniz bir açılışı öğretmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Ben dikkate alacağım. Ee, tabii anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.